Arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz mu? Kürşat'la ben mesela e, ben bir gün işte Kürşat...
Anlat.
Çok heyecanlı olunca bazen arkadaşlar kelimeleri şey yapabiliyorum.
Sen bana ne zaman yalan kandırdın, kolpa sıktın dedin.
Her zaman
Sen var ya deli yalancısın. Arkadaşlar Cemre, Cemre TikTok'ta görüp gelebileceğiniz en yalancı.
arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Kürşat, Kürşat ya yolculuk yapma burada, tamam mı? Yolcu. Ne haber yol? Ne haber yol?
Arkadaşlar benim bak sus bir, sus bir, sus bir.
Ne haber yol? Yol ne haber yol?
Oğlum sus da bak işte.
Yol ne haber? Yol, yol, ne haber yol?
Suçlu psikolojisi, suçlu psikolojisi, bak.
Yol, yol, yol ne haber? Ne haber yol?
Suçlu, suçlu psikolojisi.
Yol ne haber? Ne haber yol? Ne haber? Yol, ne haber? Yol, yol, ne haber?
Gözüme bak, gözüme bak, gözüme bak.
Yol, yol, ne haber? Ne?
Cemre Solmaz.
<laughs> Hayır kanka onu deme.
Aa!
Onu deme kanka lütfen. Onu deme. Sonra yanlış anlıyorlar. Öyle deme.
Cemre Solmaz beyinsiz.
Ömer konser için çok teşekkür ederim eğlenceli yayınımıza eşlik ettiğin için çok teşekkürler. Bu arada arkadaşlar eğlenceli diyorum çünkü ben gerçekten eğleniyorum yayın yaparken. Umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur. Su gibi terledim sırf yayınım kapanmasın diye şunu giyiyorum var ya, başka bir sebebi yok. <clears throat> Deliye. Bak gene tam tam yükseleceğim, Kürşat arkadan bir şey yapıyor, dikkatim allak bullak. Anında allak bullak oluyorum. Neyse en son Kürşat'a lakap buluyorduk arkadaşlar. Evet alalım bakalım.
Ananı
Aa! Serçe parmağını vurdu yatağın kenarına.
Yatağın kenarına vurmadım.
Duvara. Aa, düşüyordu. Güzel. Furkan teşekkür ederim asa için. Furkan Bozkurt. Fur, Furkan. Evet doğru söyledim. Onun adı Kül mü olsun arkadaşlar? Hayır kül ne ya? Bir ara Emir'in lakabını Küllük koymuştuk. <laughs>
Ne haber küllük?
Baran Altuntaş teşekkür ederim öpücük için. Bunu elimde bekliyorum.